Tamam. Şu vantilatörü biraz uzaklaştırayım.
Ah.
Geçen videoda rüzgar sesi çıkmış hep. Tamam ben gidiyorum.
Sen geçen videoyu da bana izletmedin. Evet git oradan. Geliyorum ben de arkandayım.
İzletiriz. Amına koyayım.
Buradan gitmiyor muydu? Neredeydi lan?
Kadim.
Burada bir yerde geçit vardı.
Gelsene bir, gelsene bir.
Hı.
Gel bir gel.
Hı.
Önden git.
Hı. Nereden?
Görmüyor musun amına koyayım burası?
Fethi.
Heh.
Lan oğlum araya bir kere düştüm.
Ya Kadim çok korkak bir insansın ya. Gel işte, yok bir şey.
Mesaj geldi bana. Bir dakika dur, Zeyneller yazıyor.
Ya ne yazıyorlar amına koyayım?
Tamam hadi yürü yürü. Hadi hadi koş. Koş.
Amına kodumun çocuğu.
Da işte böyle işte böyle. Isır.
Gerizekalı.
<clears throat> Hadi gidelim.
Ben senin gibi mal olmadığımdan dolayı.
Boş yapma. İlk seferde buraya ilk geldiğimiz zaman sen bunu
Sen bana öyle demiştin değil mi? Gerizekalı.
Tamam da beklemiyordum ben. Anlık bir şeydi.
E bu amcık yine açılmıyor.
Ay. Ya Ahmet'in götü kocaman ya.
O kalple ilgili bir olay mı var?
Ha? Ha şu soldaki kapı açılıyordu bu arada.
Burada kapı mı vardı?
Gel.
Hı.
Evet. Ay.
Aç aç.
Oğlum.
Ay ananı.
<laughs>
Oo.
Ay yine bu şerefsiz ya.
Ya geç bunu geç. Ben sikeyim bunu.
Hayır ben seviyorum bu adamı. Çok karizmatik bir şey. Baksana ağzına.
<sighs>
Tamam hadi skip ya. Çok boş yapmış. Öş.
Bak bak sana bu küreği biz getirdik lan. Aa kadim kalp aldım. Tamam kalpleri toplayacağız, mükemmel. Şöyle eline vereyim. Bir tane daha aldım. Ya başka yere gitsene amına koyayım. Tamam. Burada da varmış. Kadim bir sike ara.
Çalış çalış böyle güzel çalış.
Belanı sikerim senin. Hadi sonuncusunu da sen bul.
Annem var yanımda. Ha, geldim. Bir dakika ışığı kapatacağım.
Nerede amına?
Öf. Ay, yoruldum ya.
Sonuncu kalp nerede kadim?
Ya Fethi, kalbimi mi arıyorsun Fethi? Gülmen gerekiyordu bu şakalara ya. Ay.
Ya kadim mimik oynamadı bir sus ya.
Baba boş yapma. O kapı açılmıyor mu?
Açılmıyor.
Üf, İlla ben bulacağım ya.
Lan üçünü ben buldum zaten.
Ya göt, arkandan geliyordum hepsinde.
Bana ne, önden gitseydin.
Ha burada burada burada. Ben buldum.
Siktir lan oradan.
Ya sikeceğim bunları da gif gönderip duruyorlar. Aa dur, Instagram'a tıkladım.
Kadim dördünü de ben koydum ya. Hayırsız bir insansın.
Bir dakika lan, Nefes ses kaydı at.
Ya o ne ama, nasıl bir ses kaydı?
Ya köylülerin sesini çıkartmaya çalışmış Minecraft'taki.
Ha. Ha.
Oo.
Gel aç.
Tamam Fethi ya, bu arada örümcekle kapıştığımız kısımda ben hatırladım şimdi.
Ya örümcekle kapıştığımız dediğin hani bir tane chapter vardı ya, kılıçla örümceğin yedi kalbini kesiyorduk.
Böyle bu şey. İşte o bu.
Nasıl o bu ya? Allah Allah.
O bu ya. Bak kalıbıma basarım ki o bu.
Kalıbını sikeyim kadim. <laughs>
Orospu.
La öldüm ben amına koyayım.
Amına koydum. Aa gerizekalı.
Sus lan.
İşte bak ben o halkının döndüğünü görür görmez arkaya doğru kaçmaya başladım. Salaksın. Ama şu kapı açamıyorum, kapıyı açamıyorum.
Daha kapı açamıyor, bana salaksın diyor.
Boş yapma. Yaratığa koştum, yaratığa koştum.
Ben önümü göremedim ki bir türlü amına koyayım. Senin belanı sikeyim ben.
Tamam basit ya. Halledeceğiz tamam.
Oğlum niye bu yaratığa bakarken başlatıyor oyunu? Bak yine aynı bok oldu, sikeceğim harbiden.
Evet. Kapı açıkmış amına koyayım, kapıyı kapattım. Kapıyı kapattım.
Salak, gerizekalı idiot.
<laughs> Sikeceğim bu oyunu.
<laughs>
Vallahi de billahi sikeceğim.
Lan kadim önünde boşluk var. Neyi açıyorsun amına koyayım?
Ya bak benim karşımda çıkıyor ya, ben işaret parmağımı tutuyorum. Telefondan oynuyorum ben bu oyunu. Çıktığı gibi tıkladım. Baktım önümden biri koşuyor amına koyayım. Kapı açıkmış.
Tamam tamam. Hatırladım burayı.
Ben hala ölüyüm.
Aa save var la.
Ne doğdum.
Lan en son chapter 4'e save almışım ama ben bu save'i değiştirmek istemiyorum.
<clears throat>
Siktir et, burayı yaparız biz.
Biz ne yapacaktık burada ya?
Ya aptal aptal bir bölümdü bu ya.
Bir şey alıyorduk. Çubuk mubuk mu ne bir şey. Onun garip bir şey alıyorduk böyle.
Şu ateşlerle yakıyorduk.
Neydi buranın olayı <laughs> peki amına koyayım? Biz burayı 40 dakikada mı ne yapmıştık?
Bir sikim. Ya. Piti şuradan bir yerden örümcek çıkıyor olması gerekiyordu lan.
Ne örümceği lan?
Bilmiyorum, şu deliklerden örümcek çıkıyordu bazen, hatırlıyor musun?
Hayır.
Hayır amına koyayım. Hafızanı sikeyim. Şimdi.
İki stick bir kıyafet diyor.
Tamam.
Bu obezi beslemek için.
Orospu.
Tamam, ananı sikeyim.
Abi salar mısın artık orospu çocuğu? Aa. Tamam, hallettim.
Hadi benim şu anda garip bir insan peşimde. Tamamdır.
Tamam, bende bir çubuk bir tane de kumaş var.
Bende bir çubuk var sadece.
Diğer kumaşı almaya gideceğim.
Ya ananı bacını ya. Oğlum burada var mıydı bu yaratık?
Yok.
Ben hatırlamıyorum bu pezevengi.
Lan Fethi. İki çubuk bir tane kıyafet parçasıymış.
E tamam öyle dedik.
Sen iki kumaş bir çubuk dediğin atla götünden.
Kadim kadim bak videodan izlerim. Senin belanı sikerim, görürsün ne dediğimi. Ya bir siktir git. Orospu evladı ya.
Abi şu sineklerden nefret ediyorum.
İki stick bir kıyafet dedim kadim.
Ha.
Of çubuğum da gitmiş ya.
Aa. Tamam, ben craftlıyorum şimdi. Ateşi yakacaktım. Ateşten sonra ne yapacaktım?
Hmm.
Oo. Oo. Tamam, yaptım meşale.
Ne yapıyorduk oğlum? Meşaleyi ne yapıyorduk?
Ateşler var ya etrafta, böyle mor ateşler. Onlara vereceğim de ondan sonra ne bok yiyecektim?
Çubuk. Keşke bir tane daha alabilsek. Amına koyayım ya.
Heh, buldum ateş. Tamam, yaktım.
Kardeş var ya.
Bunları bir yere mi asacaktık acaba? Bir de burada gezen bir yaratık var mı?
Var var.
O zaman ya ben kim bu oyunu ya?
Bizi kovalayan piç var.
Geziyorum şu an etrafta. Kaçarım ben büyük ihtimalle ondan. Ha.
Ya yakalayamıyor da saklanacak yer yok amına koyayım. Stamina bitiyor.
I can't believe my eyes. Üf, yine YouTube'dan bakmak istemiyorum.
Bir çubuk bir kumaş parçası. Hadi.
Uf, uf.
Ne oluyor oğlum?
Ne kadar iğrenç bir ses şu kapıların açılıp kapanması ya.
Vıcık vıcık.
Tamam. Ben craftlıyorum. İyi amına kodum çocuğu.
Fethi. Fethi.
Ne?
Çözdüm bütün olayı. O yaktığımız meşaleleri böyle etrafta garip dokungaçlı yapılar var duvarlarda böyle yapışkan yapışkan. Onlara tutuyorsun böyle değdiriyorsun, yanıyorlar.
Bunu mu diyorsun acaba?
Orospu çocuğu.
Nerede var lan o yapı? Aa, attım meşaleyi, ananı sikeyim.
Lan acaba ben de meşaleyi attım mı ya? Yo yo, benimki yandı ama ben gördüm. Pembeydi. Kurudu.
La oğlum. Ya meşalemi geri ver. Boşluğun içine attım ya.
Mal.
Niye atma mekaniği var ki? Amına koyayım ben bu oyunun.
Acaba yaratığa mı atacağız meşaleyi?
Bilmiyorum ki.
Üf, bakayım YouTube'dan.
Bak sen bak. Ben burada bu sikko yerde zaman kaybetmek istemiyorum.
Yaratık gözümün önünde yerden çıktı. Üf.
Amına kodum ona oğlu.
Bazı yerleri ben de kayıt. Dur bakıyorum şimdi. The Mimic Jealousy Chapter 3. I can't believe my eyes.
Biz bence bunu bitirmemişizdir ya. Ben hiç hatırlamıyorum bunu.
Bence bitirmişizdir ya.
Bundan sonraki yeri hatırlıyor musun?
Hayır. Demon Maze. Aa, yaratık gene önümden çıktı. Tamam.
Ha, duvarda kalpler var. Yok, kalp değil bu.
İşte tamam, ben onlardan bahsettim.
Ne lan, ne iğrenç bir şey.
Ona benzer bir şey böyle. Evet. Dur, adamdan izliyorum şimdi ne yaptığını. Çubuk almadı. Ne yapıyor lan bu?
Craftlayacağım şimdi.
Üf.
Niye açılmıyor lan bu?
Can't believe my eyes. Ah, çok iğrenç bir ses.
Craftlıyorum.
Yaratık dibimde. Vıcık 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 vıcık.
Tamam, yaktım meşaleyi. Kalbe gidiyorum. Kadim hiç psik olmuyor kadim.
Yaratığı atmayı dene. Ben şu an adamın hala yaptığını izliyorum.
Yaratıklık.
Gerizekalı toplayamadı bir türlü malzemeleri ha.
Dur oradan bak da bak.
Şimdi
Boşuna atmayayım şimdi bunu.
tam bir elinde tutsan. Craftlamadı. Bir tane daha çubuk aldı. Ne yapmaya çalışıyor oğlum bu adam? Ha tamam, craftladı şimdi. Of, sikeceğim bu yaratığı.
Şimdi ateşe yaktı. Meşale şu an ateşli. Aynı ben.
Sonra hay ananı
Şu gidiyor. İzliyorum şu an adamı. Hala şu an çubuk topluyor.
sokacağım o çubuğuna bak. İleri sar biraz, meşaleye ne yaptığına bak.
Yaratığı atıyor. Yaratığı atıyor.
Tamam şimdi siktim belasını yaratın.
Tam yaratık nerede biliyor musun? Tam benim önümde, ben başlangıçtayım da sen beni bulamazsın ya. Tamam. Çözdük her şeyi.
İyi de yaratığı atıp ne yapıyor amına koyayım?
Ay götüm. Ben dur dur, yaratık burada spawn oluyor, gel. Gel bekleyeceğiz burada. Burada. Ah heh, geldi geldi.
Gelsin dur gelsin üstüme.
Geldi.
Amına kolu seni.
Heh. Orospu.
Yani kadim sikeceğim yapacakları işi ya.
Tamam yaktık şimdi. Bir daha yak.
Ne bir daha yok amına koyayım. Gitti meşale gitti.
O, tamam işte ölene kadar yakacağız herhalde.
E oho anasının nikahı.
Sen git topla, ben videoyu izlemeye devam ediyorum Fethi.
Bak kadim belanı siktirtme bak.
<laughs> Üşenme, alt tabat bak o zaman sikik.
Allah Allah.
Ben ikinci telefondan bakıyorum.
Tamam benim ikinci bilgisayarım yok.
Tamam bak gene yaktım meşaleyi. Alt tab atabiliyorsun sen sikik.
Bana ne?
Tamam Fethi, yarata bir tane daha meşale attık mı yaratık domalıyor.
Tamam. O zaman viski ara kadim.
Nerede la bu? Ben yaratık peşinde zaten. Ben yaratığı şu an mal ettim ya.
Benim bir tane parça kaldı. Craftlamam için.
Tamam. Çubuk mu ya?
Bak lütfen lütfen böcek çıkmasın. Heh tamam. Craftlıyorum.
Craftla. Şimdi yaratığı arıyorum.
Craftladım. Benim orada çıktı. Aa, son anda attım pezevenge. Az daha yarrağı yiyordum.
Helal. Öldü mü?
Bilmiyorum ki. Bir işaret çıktı ama.
Neyse tamam, çıkış gözüktü. Ben çıkışa gidiyorum.
Tamam. Öldü mü lan bu acaba?
Dibindeyim bak. Heh.
Gözükmüyor artık.
Oğlum bak burada kilit simgesi falan var. Umarım anahtar istemiyordur.
Yok yok.
Dur tersten gitmişim sikeyim böyle labirent ya. Hı. Buldum kapıyı, çıktım. Can't believe my
Arkandayım kadim.
eyes. Burada bir sikim yok.
Umarım yine çıkmaz bir yerden.
Pap pap pap. Oo kapı. Ah be. Uf.
Kadim.
Nereye gidiyoruz lan biz şu an? Devam et.
Oh. Bu ne amına koyayım?
Jingle bells, jingle bells. Jingle all the bells. Bum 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 bum.
Allah Allah.
Öf. Efe'nin götüne giden yol.
Tamam.
Heh, nihayet. Aa.
Save de vardı burada. O ne?
Ay.
Oo.
Oo. Ben bu chapter'ı hatırladım. Hatırladım bu kısmı.
Ben hala hatırlamadım.
Ben beynini sikeyim. Bura bak, bunları hatırlamadın mı Fethi? Bak bu paraları.
Hayır.
Hatırlamadın ya. Heh.
Bu ne lan?
Vur, vur amına oğlum vur. İşe yaramıyor. Ha, amına kodumun tipsize.
İleride bir böcek var kadim.
Hallederiz ya, onlar güçsüz. Şimdi çanları bulacakmışız. Evet, hatırladım oğlum ben burayı ya. Yaparız. Ben de o iş.
Ben burayı galiba...
Sen şu sinekle bir 1v1 at.
Bırak lan.
Aman aman. Tamam, ben yaparım bunu.
Ha tamam, ben de hatırladım da. Ne bileyim, bu hafızamdan çok kolay silinmiş bir bölüm.
1, 2, 3, 4, tamam.
Gel gel. Kodumun.
Tamam, çaldım bir tane zili.
Ama dur, benim gövdemden ben şeyi göremiyorum.
Oo. Aa, dokunaç çıktı. Dokunaç çıktı. Ben de o bazen benim kafamda oluyor ya. Sikeyim bu ses ne amına koyayım. Öldürdün mü? Öldürdüm galiba.
Ya oğlum ben göremiyorum ki kafamdan ya.
Ha,
Dur.
koca kafa, çek kafanı o zaman. Tamam. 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 Tamam, bu kadar.
Sol üst, sağ alt, sağ üst, sol alt, orta.
Tamam.
Kılıcını çek.
Amına.
Ah, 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 ah.
<laughs>
Orospu! İndir beni. Vursana şuna.
Oğlum vuruyorum olmuyor bir şey. Damage yemiyor bu. Bırak lan.
Aa, İndir beni.
<laughs>
Ya ben kaderimi Ya çıkıyor da.
Oğlum inemiyor mu? Tuş çıkmıyor mu? <laughs> Salak.
Uf.
Ben
Yoruldum ben ya. Sen bırak git ya. Ben burada iyiyim.
başka yere gidiyorum.
Ah, çok yorucu bu iş. He? Nihayet öldüm ya. Fethi kes şu dokunacı.
Dur, arıyı kestim.
I can't believe my eyes. Du, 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 du.
Bunu da kestim.
Tamam hallediyorum ben dokunucu ya.
Hala sen orada mısın amına koyayım?
Evet öldürdü beni, tekrar geldim buraya. Ya orospu çocuğu.
<laughs> Salak ya. <laughs> Ay kodumun oğlu.
Ay yok amına kodumun çocuğu bırakmıyor ya.
<laughs> Salak.
Oğlum yok.
Tıklayacaksın, sadece tıklayacaksın, yapman gereken bu.
Tıklıyorum duymuyor mu sesi?
Demek ki tam tıklamıyorsun.
Bak. Nasıl tam tıklamıyorum? Hayır ben çok terledim, bekle ya. Öldürsün bırak. Uf.
Tamam, bir tane daha çan çaldım.
Gel kes şunu Fethi.
Allah kahretsin. Beni de aldı, dur.
Ne oldu? Tamam sen inersin ya.
Bak şimdi nasıl kurtulur gör.
Hiç boş yapma Fethi. Senden daha çok tıklıyorum ben. Var bu işin içinde bir bokluk.
Amına kodumun dokunucu. Siktir git.
Ya ekranım gitti. Çok fazla tam düzeldi. Problem yok.
Ne gereksiz bir bölüm yapmışlar ya.
Aa, gelmişken benimkini de kessene Fethi.
Kadim. Dokunucu kesmiyorum.
Ha.
Dokunaçtan kurtuluyorum. Bir tane daha çan buldum.
Tamam.
Kadim yani sen ne sikime yarıyorsun bölüm ya.
Heh, kestim dokunacı be. İki defa ölmüş olabilirim ama. Tamam. Şimdi yapacağım bir şeyler bakayım. İlkini ben yaptım bu arada, boş yapma. Ne lan?
Bir tane daha çaldım çan.
Sen dokunaçları kesiyor musun Fethi?
Hayır. Ay ananı.
Bu çocuk. Niye kesmiyorsun?
İşim yok dokunaçla.
Dokunaçları kesmemiz gerekiyor buradan çıkmak için.
Kes o zaman kadim.
Kesiyorum şu an senin bıraktığın bir tane dokunaçla 1v1 atıyorum. Orospu çocuğu ya.
Oğlum kaç canı var bunun? Kestim herhalde de yani 5000 kere vurdum.
Beni yardım et.
Ya geri zekalı ya.
Kafamı çana vuruyor.
<laughs>
Yardım et. Yardım et. Hayır. Altıma sıçtım.
Ya vurulmuyor ki bu, seni tutmuşken vurulmuyor ki.
Altıma sıçtım.
Geber amına koyayım. Ya kurtul ya geber. Hah.
Ne haber? Nasıl kurtuldum hakkında hiçbir fikrim yok.
Öldü mü piç?
Öldü. <clears throat> Üf, çok yoruldum. Artık dokunaçlar tarafından tacize uğramak istemiyorum.
O zaman adam akıllı oyna, sıçtımın oyununu.
Lan ne? Senin bıraktığın dokunaçları kesiyorum ben.
Allah'ım yarabbim ya.
I can't believe my eyes. Öf.
Burada var mı lan dokunaç? Burada yok. Başka ne kaldı ki?
Aa, bakayım.
Burası başladığımız yer.
Yerden dokunaç sesi duydum ya.
Kalmadı oğlum herhalde başka. Ha dur.
Kalmıştır, dikkatli bakayım.
Böcek gördüm. Gel lan buraya. Amına kodumunu.
Aha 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 gözüktü. Çana gidiyorum ben bir tane. Bak orada böcek de var. Gel lan. Amcık.
Ha kadim tesadüfe bak ya. Senin ben amına koyayım.
Siktir lan, bu benimdir. Bunları yanlış yaparsak ne oluyor?
Yapmayı ver bunu da yanlış.
Hep merak ettim mesela şimdi. Bu bilgiyi öğrenmeden eve dönmek istemiyorum.
Gidiyoruz kadim. Ananı. <laughs> La oğlum.
Oo.
Eş.
Le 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 le.
Oo. Oo.
Oo. Zaten bu basit, hatırladım ben bunu ya.
Kadim revive
Ha.
revive için 50 saniye diyor maalesef.
<clears throat> Ben geri doğdum.
Ben doğmadım. Ha dur, ben de doğmuşum.
Oğlum bu geldiğinde ne yapacağız? Tap diyor böyle, tıkladım da yine öldürdü beni, tam zamanda tıklamıştım.
Demek ki tam zamanında tıklamamışsın.
Yeşil yandı, tam zamanda tıkladım. Göt. Ne oldu lan bu?
Tamam oğlum, yok bir şey yok. Kılıcımızı keşke elimizden almasaydı pezevenk.
Bu ne oğlum?
Halledeceğim. Bu tarz puzzle'lar benlik ya. Sen hallet, ben gidiyorum.
Ne ki bu, puzzle mı? Ne lan bu? Ha. Gerizekalı, bunu mu yapamadım? <laughs>
Açtım baktım geri kapat.
Yok bir dakika, şimdi üçgen mi olacak? Üçgen.
Tamam geldim. Çık çık, ben yaparım, hallederim.
Dur dur gerizekalı dur.
Ben de o iş.
Yuvarlak tırtıklı.
Üf.
Yaptım. Şimdi bunu yapacağım. Götten yiyen şekil. O ne amına koy.
Fethi yaratık geliyor. Fethi yaratık geliyor. Fethi yaratık geliyor.
Ya başka yere çek.
Başka yere çekeyim ya.
Ya Karim. Suratının amına koyayım senin ben. 4 4 2 3 orospu çocuğu ya.
Tamam hareket etme. Oğlum bu beni öldüremiyor.
Of.
O kadar iyi tıklıyorum ki.
Tam yapmıştım ya.
Hop. E ne zaman bitecek bu?
Abi çok boktan bir ses çıkarıyor.
Tamam hallettim. Kapı gitmiş.
Yaptım çünkü.
Geldim çünkü. Göt.
Biz kime yarasam belki sen de yapabilirsin de.
Ne bir sikime yarasan ya. Yarıyorum oğlum. Benim de senin kadar işlevim var. %40 işlevim var benim.
Ya siktir git, 26 dakika olmuş amına kodumun videosu.